Hoş geldiniz arkadaşlar. Atasa Danışmanlık'tan Ömer ben. Bugün de yepyeni bir haberle karşınızdayım. Göç İdaresi'nden aldığımız habere göre artık adres kayıtları nüfus müdürlüğünde değil, Göç İdaresi'nde yapılacak. Haberimizin detayına gelin hep birlikte detaylıca bakalım. Değerli izleyenler, biliyorsunuz Göç İdaresi'nde akşamdan sabaha her şey değişiyor. Onun için her zaman ne diyoruz? Yapacakları işe erken başlayanlar kazançlı olurlar. Lafı fazla uzatmadan gelelim konumuza. Birkaç gün önce müşterilerimizden birisi nüfus müdürlüğüne adres kaydı için gittiğinde kendisine yabancılar için adres kaydı artık biz yapmıyoruz, Göç İdaresi yapıyor diye söylemişler. Biz de bunun üzerine ne yaptık? Araştırma yapmaya başladık ve sonuç olarak avukatlarımız Göç İdaresi'ne giderek durumu daha detaylı araştırdı. Ve araştırmalarımızın sonucu olarak yabancı kardeşlerimizin adres kaydı artık Göç İdaresi'nde yapılmaktadır. Dolayısıyla Göç İdaresi'ne giderken sizden hangi evraklar istenmekte? Randevu almanız gerekiyor mu? Giderken hangi evrakları götürmeniz gerekiyor? Gelin kısaca ona da bakalım. Sevgili izleyenler, öncelikle adres kaydı yapmanız için adınıza noter onaylı kira sözleşmesi veya fatura olması lazım. Örneğin su faturası, elektrik faturası, doğalgaz faturası, internet faturası veya bu faturaları adınıza alırken abonelik işlemlerinde yaptırdığınız sözleşmelerden herhangi biri mevcutsa Göç İdaresi'nde adres kaydı yapabilirsiniz. Adınıza herhangi bir fatura veya kira sözleşmesi, kira kontraktı yoksa o zaman ne yapacaksınız diye soranlara adresinize kayıtlı arkadaşınızla beraber Göç İdaresi'ne giderek adres kaydı yapabilirsiniz. Uzatma başvurularında adres kaydı zorunludur. Onu da sizlere hatırlatmış olalım. Peki adres kaydı için randevu almanıza gerek var mı? İstanbul için şu anlık herhangi bir randevu sistemi mevcut değil. Randevu almanıza gerek yok. Bağlı olduğunuz İstanbul'da bulunan herhangi bir göç idaresinde gidip adres kaydı yapabilirsiniz. Tekrar ediyorum arkadaşlar, adres kaydı için göç idaresinde herhangi bir randevu almanıza gerek yok. Direkt gidip adres kaydınızı göç idaresinden yapabilirsiniz. Ve ayrıca uzatma başvurusu yapmak isteyen müşterilerimizin bazılarından gelir beyanı da istemişler. Onu da sizlerle paylaşmış olalım. Aklınızın bir köşesinde bulundurun. Banka hesabınız yoksa veya bankada adres kaydı yaptınız. Yaptıktan sonra hemen gidip herhangi bir bankadan hesap açmanızı tavsiye ediyorum. Adres kaydı yaptıktan sonra ülkemizde bulunan herhangi bir bankadan hesap açabilirsiniz. Onu da sizlerle paylaşmış olalım. Dolayısıyla uzatma başvurularında bunları yapmanız gerekiyor.
Peki ya ilk defa ikamet iznine başvuranlar ne yapmalı? Değişiklikler var mı? Kısaca ona da değinelim. Evet değerli izleyenler, ilk defa ikamet iznine başvuru yapacak kardeşlerimizden noter onaylı kira sözleşmesi ve numarataj belgesi, üstelik tapu fotokopisi isteniyordu. Şimdi ise kira sözleşmesi noter onaylı yapmanız için ev sahibinin yani mal sahibinizin kimlik fotokopisiyle beraber noterden onaylatmanız gerekiyor. Kimlik fotokopisi noterden onaylanmazsa eğer bu işlemi yapamazsanız göç idaresi kabul etmeyecektir. Bilginiz olsun. İlk defa ikamet iznine başvuru yapanlar bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Bir bilgilendirme videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bize yorumlar aracılığıyla sorabilirsiniz. Birkaç gün sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.